Ahireti unutuyorlar. Toprağın altını unutuyorlar. Senden evvel o makamlarda niceleri oturdu. Hepsi şu an toprakta. Senden evvel o makamlarda oturanlardan kimi şu anda ihtiyar, düğmesini bile ilikleyemiyor. Dün kudretli bir müdürdü. Şimdi kimse yüzüne bakmıyor. Sen de öyle olacaksın. Yarın düğmeni bile ilikleyemeyeceksin ve kimse sana yardım bile etmeyecek. Bir tane dostun kalmayacak. Sana o günahları işletenler seni yalnız bırakacaklar. Samiran tehcurun. Gece vakitlerinde planlar yapardın ha? Hezeyanlarda bulunurdun öyle mi? İftiralar hazırlardın öyle mi? Senestedricuhum min haysu la ya'lemun. Bilmediğiniz yönlerden derece derece azaba yaklaştırılıyorsunuz.